Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Şehit aileleri Ramazan bayramını vatan uğruna toprağa verdikleri evlatlarıyla karşıladı. Konya şehitliği yoğundu. Sabah saatlerinden itibaren gelmeye başlayan aileler kabir ziyaretinde bulundu. Şehitlerinin mezarına karanfil bıraktı.
Yani
Bayramı buruk karşıladılar. Gözlerindeki yaşı, kalplerindeki hüznü evlatlarının onlara yaşattığı gururla bastırmaya çalıştılar.
Allah yapmış olduğunuz ziyaretleri önce kabul etsin. Bizim bu bayramları rahat, huzur içinde, dini vecibelerimizi yerine getirerek huzur içinde yapmamıza vesile olan tüm şehitlerimizin ve şehit ailelerinin bayramını tebrik ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah devletimizi daim etsin.
Allah'ım bunların, bunların şefaatinden bizleri mahrum etmesin. Onların sayesinde biz bayram yapıyoruz. Belki sokaklarda geziyoruz. Ama onların sayesinde.
şu anda biraz duygulandım. Ee, her yıl e, şehitliğe gelmeye gayret ediyorum.
Şehit aileleri dualarına yurt içi ve sınır ötesinde terörle mücadeleye devam eden Mehmetçikleri de kattılar.
Allah devletimizi daim etsin. Huzurumuzu bozmak isteyenlere de fırsat vermesin.
Onların sayesinde bu hayatta rahat, huzur bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz yani elhamdülillah.